Çok önemli bir kazanım, özgüven kazanımı. Bakın Merih, Merih'i oynatamadı Fenerbahçe zamanında. Merih altyapıdan çıktı. Şenol Çorlu ne kadar övmüştü onu, bunu alın, oynatın diye. Ama o zaman e, bildiğim kadarıyla Kjaer vardı, Bruno Alves vardı, Abdullah Bağ vardı. Bu, bu tür oyuncular varken e, o zaman Vitor Pereira'ydı teknik adam. İlk sezonun, yani ilk geldiği Vitorpereira ve ona talimat gitti yönetimden. Dedi ki risk almayın, bunları oynatın. Kjaer varken, elinde Bruno Alves varken sen kalkıp nasıl e, Merih'i oynatırsın dediler. Ve Merih'e yeni kontratını asgari ücret üzerinden teklif ettiler. Çocuk hemen kaçtı biliyorsunuz. Menajerle e, Lizbon'a gitti ve ikinci lig takımının, e, Lizbon'un ikinci lig takımıyla anlaşma imzaladı. Ve şimdi bugün parayla alamazsın. Kamyonet dolusu para vermen lazım Merih Demiral'ı almak için. Demek istediğim, oyuncuları cesaretle oynatırsan kazanırsın. Bence Vitorpereira onu oynatacaktı ama yönetim izin vermedi. Ve bunun yanı sıra bence